Kırılıyor sayın valim. İç kısımlarda, sınıfın koridorlara bakan kısmından on beş noktadan perde beton şeklinde.
Eğitim öğretime zaten yetişecek.
Yetişecek. Allah izin
Yani
Eylül'de inşallah yetişecek.
inşallah.
kolay gelsin.
Her bir kata on beş perde atıyoruz.
Buralara.
Evet, buraları
Buranın altına da atıyorlar aynı şekilde.
evet, demir, demir var, üstten e, demirle birleşti. Perde beton döküyor.
Çamlıkevler İlkokulumuz ve Ortaokulumuz altı Şubat'ta orta hasarlıydı, zarar görmüştü. Güçlendirme çalışmaları hızla devam ediyor. İlimiz genelinde şu an güçlendirmesi devam eden yedi okulumuz var. Bu okullarımızın da güçlendirme çalışmalarını Ağustos'ta tamamlamış olacağız. Bu bölgemizde bu okulumuz önemli ve bu okulumuzda şu anda yapılan çalışmaları yerinde gördüm. Gerçekten güzel bir çalışma yapılıyor. Bina yenileniyor diyebiliriz. Çok ciddi anlamda bir güçlendirme yapılıyor. Çocuklarımızın güven içinde, huzur içinde eğitim öğretim görecekleri bir ilkokulumuza ve ortaokulumuza kavuşmuş olacaklar. Çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Görüşürüz. Müdürüm çok teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederim.